Ama öndekine çakabilirim.
Doğu Akdeniz'de ne Türkiye'yi ne de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayan hiçbir proje hayata geçirilemez.
Görünmeyeni görmek, bilinmeyeni bilmek için havadalar. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın havadan ihbar ve kontrol uçağı kapılarını kritik bir görev sırasında N T V'ye açtı.
Bugünkü görevimizi Doğu Akdeniz Uluslararası Hava Sahası'nda Türk Hava Kuvvetleri'nin etkin, emniyetli ve caydırıcı bir şekilde görev icra ettiğini ispat etmek maksadıyla gerçekleştirdik.
Doğu Akdeniz son dönemin en sıcak suları arasında. Türkiye uzun süredir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yetkilendirdiği sahalarda doğal gaz ve hidrokarbon araması gerçekleştiriyor. Ancak Güney Rum kesimi ve Yunanistan'ın bu aramalara itirazı var. Rum yönetimi Kıbrıs adasının güneyinin kendi karasuları olduğu iddiasıyla faaliyette. Bu faaliyetlere Türkiye'nin yanıtı söz konusu. F on altılar bölgede zaman zaman devriye faaliyeti gerçekleştirerek Türkiye'nin sahadaki varlığını bölge ülkelerine hissettiriyor.
Doğu Akdeniz üzerinde gerçekleşecek komuta kontrol ve gözetleme uçuşu için Konya'da bulunan üçüncü Anajet Üst Komutanlığı'ndan F on altılar kalkış yapıyorlar. Bu kalkıştan sonra uçaklar Doğu Akdeniz'e doğru ilerleyecek ve o bölgede yaklaşık sekiz dokuz saat gerçekleşecek uçuşta havada veya denizde gerçekleşecek herhangi bir soruna karşı müdahale gücü olacaklar.
F on altıların havadaki gözü kulağıysa havadan ihbar ve kontrol uçağı. Bu uçağın havalanması için hazırlıklar filoda planlamayla başlıyor.
Merhaba arkadaşlar.
İlk ekibinin mürettebatı, uçuş ekibi ve görev ekibi hazır. Şimdi uçağa geçecekler. Briefingler alındı, son kontroller yapıldı. Uçuşa geçmek için de yine son bir planlama yapıldı. Bu planlama da tamamlandıktan sonra artık gökyüzüyle buluşma vakti.
Havadan ihbar ve kontrol uçağı gelişmiş radar sistemleri sayesinde binlerce kilometre karelik sahada kuş uçurtmuyor.
İlk uçağının operasyon merkezi burası. Uçağın tepesindeki radardan elde edilen görüntüler bu ekranlara yansıtılıyor. on personel bu birimde görev yapıyor. Her personelin farklı görevleri var. Dost ve düşman unsurları ekranlardan tespit ediliyor. Hem Kara birliklerine hem diğer hava birliklerine, deniz unsurlarına elde edilen bilgiler hızlı bir şekilde aktarılıyor.
Biz H I K uçağında bulunan hava radarımızla e, havada e, tespit ettiğimiz izleri, deniz radarıyla da su üstü tespitlerini bulup yerde konuşlu radarlarımıza gönderip komuta kademesine karar üstünlüğü sağlama amacındayız.
Görev süresinden de bahsetmek gerekiyor. Yaklaşık dört saattir uçak havada. dört saat daha bu görev devam edecek. Ancak şöyle bir kabiliyet de söz konusu. Havada yakıt ikmali sayesinde bu uçağın görev süresi daha da uzatılabiliyor.
Ve o anlardan biri, havadan ihbar ve kontrol uçağı otuz bin fit yüksekte hassas manevralarla yakıt tankerine yaklaşıyor. Bu dünyanın sayılı ordularının sahip olduğu bir kabiliyet.
Yakıt ikmali de yine aynı şekilde alacağımız yakıta bağlı olan bir durum. Yaklaşık on dakika civarında çoğu zaman yakıt ikmalini tamamlamış oluyoruz.
Komuta kontrol ve gözetleme uçuşunun en dikkat çeken anlarına ise yine F on altılar imza atıyor.
E yedi T H I K uçağının içindeyiz. Görev devam ediyor. Yaklaşık bir iki saat önce Doğu Akdeniz üzerinde görevde olan F on altılar şimdi içinde bulunduğumuz bu uçağın yanına kadar gelip kol uçuşu gerçekleştiriyorlar. Az sonra selamlama verip ayrılacaklar ve görevlerine devam edecekler.
Bölgeye hoş geldiniz. Sizi burada görmek bizim için gurur verici.
Havada uçan unsurlarımızı en etkili şekilde kontrol ettik, gerekli bilgileri aktardık, gerektiğinde onları yönlendirdik ve emniyetle kalktıkları üslere geri dönmelerini sağladık.